Yeni bir laptop almak istiyorsunuz. Fakat bütçenize uygun hangi marka, hangi model bilgisayarı almalı henüz karar veremediniz. Peki laptop alırken ne yapmalı? Nasıl karar vermeli? Nelere dikkat etmeli? Gelin birlikte inceleyelim. Merhabalar, ben Murat AKGÜN. Yeni bir video ile karşınızdayım. Laptop alırken nelere dikkat etmeli demeden önce yapmanız gereken birkaç işlem var. Öncelikle bütçenizi belirleyelim. Her laptopun her bir donanımı için genel bir anlatım yapacağım. Yani bu bütçe için en iyi donanım bu demeyeceğim. Siz de bütçenize uygun en iyi donanımlı laptopu seçeceksiniz. İkinci olarak laptop için önemli donanımları kullanım amacına göre sınıflandıracağım. Yani bu videoyu izlemeden sizden alacağınız laptopun kullanım amacını belirlemenizi istiyorum. Bu videoda anlatacaklarım günlük kullanımlar için, profesyonel için ve gamerlar için üç farklı kategoride yer alacaktır. Günlük kullanımlar, internette surf yapmak, mail alıp göndermek ya da sosyal medyada takılmak başlığı altında toplanabilir. Oyuncular yani gamerlar, profesyoneller ise tasarım ile uğraşan kullanıcılar için. Ön şartları belirlediğimize göre gelin anlatıma geçelim. Her üç kullanım için de ortak ana maddemiz marka. Günümüzde önde gelen markalardan Lenovo, Dell, H P, M S I ve Asus'tur. Size tavsiyem bu markalardan birini seçmenizdir. Sebebi ise teknik destek ve müşteri memnuniyetine önem veren markaları olmalarındandır. Aldığınız laptop fabrika çıkışlı hatalı olabilir. Bu noktada yok değiştirmem sizin hatanız, sözleşmede öyle maddeler yok vesaire tarzında bahaneler üreten bu tarz firmalarla uğraşmak istemiyorsanız güvenilirliğini ispatlamış markaları tercih etmenizi tavsiye ederim. Sıradaki maddemiz ısınan bir laptop. Bu madde en başlarda yer vermemin sebebi oyuncu da olsanız, günlük kullanım için de kullanıyor olsanız ısınan laptop her zaman baş belası olmuştur. Çünkü ısınan bilgisayar, ısınan bir laptop çok çabuk bozulur. Performansı azalır, takılır, donar, ömrü kısa olur. Kısaca alacağınız laptopu beğendiğiniz modellerini opsiyonlarıyla beraber çeşitli forum sitelerinde ya da alışveriş sitelerindeki yorumlarından yola çıkarak bilgilendirme edinebilirsiniz. Eğer beğendiğiniz model çok fazla ısınma problemiyle ilgili şikayetler alıyorsa asla o laptopu tercih etmeyip ondan uzak durmanızı tavsiye ederim. Diğer bir maddemiz ise işletim sistemi. Günümüzde yaygın olarak kullanılan işletim sistemlerinin en başında Microsoft'un Windows on işletim sistemi gelmekte. Bu noktada laptop alacak üç sınıf içinde önerim, eğer format atmayı biliyorsanız, işletim sistemi kurmayı biliyorsanız FreeDOS içerisinde işletim sistemi yüklü olmayan işletim sistemi bulundurmayan bir laptopu almanızı tavsiye ederim. Çünkü Windows on kurulu bir laptop almaya kalktığınızda iki yüz üç yüz T L arasında bir fark ödemeniz söz konusudur. Aynı işletim sistemini N on bir, gitti gidiyor gibi e-ticaret sitelerinden çok daha uygunu alıp kendi laptopunuzu rahatlıkla kurabilirsiniz. Diğer bir maddemiz ise ekran büyüklüğü ve çözünürlük. Günlük kullanımlarınızda on üç inçlik ve H D çözünürlükte bir laptop ekranı işinizi gayet iyi görecektir. Oyuncular için ise en az on beş inç olabilir fakat on yedi inç tercih edilebilir. Çözünürlükte en az Full H D olmalıdır. iki K ya da dört K önerebilirim. Profesyoneller için ise kodlama yapıyor ya da tasarım yapıyorsanız on üç inç boyutlarında bir ekran sizi oldukça yoracaktır. Tavsiyem minimum on beş ya da on yedi inçlik bir laptop tercih etmeniz yönünde. Sıradaki maddemiz ise depolama. Hard disk, yani işletim sisteminizin artı dosyalarınızın depolandığı kısmı da denir. Günlük kullanımınız için minimum beş yüz gigabayt ya da bir terabaytlık kapasiteli hard diske sahip bir laptop oldukça işinize yarayacaktır. Oyuncularda ise minimum bir terabayt, en az yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir S S D hard disk ki S S D hard disk normal hard diskten on kat daha neredeyse hızlı çalışabilir ve bir o kadar da sessiz bir üründür. Yani S S D olan bir laptopu tercih etmenizi öneririm. Durum profesyonellerde ise kesinlikle S S D bulundurulan bir laptop almanızı tavsiye ederim. Yapacağınız kodlama işlemleri ya da edit işlemleri için normal hard diske nazaran S S D tercih etmelisiniz. Bu kullanım esnasında işlerinizin çok daha hızlı ve verimli olmasını sizi yormayacak bir sebeptir. Sırada işlemci. Her ne yaparsanız yapın, işlemciden izin çıkmadan o iş asla yürümez. A M D ve Intel olmak üzere iki farklı seçeneğe sahipsiniz. Malzeme kalitesi ve uzun kullanım tercihleri sebebiyle Intel daha çok tercih edilir. Laptoplarda güncel olarak i yedi ya da i beş işlemci tercih edilir. Bizim için ise kaçıncı nesil oldukları önemlidir. Mesela i yedi sekiz bin altı yüz serisi bir işlemci sekizinci nesil bir işlemcidir. Soldan ilk basamak bize işlemcinin neslini verir. Rakam ne kadar büyükse o kadar iyidir. Bir de önemli olan nokta işlemcinin neslini veren rakamlardan sonra kullanılan harftir. U, M Q, H Q ibareleridir. U işlemciler yüksek tasarruflu, az performanslı işlemcilerdir. H Q ise fazla güç tüketir ama yüksek performanslıdır.
Gündelik kullanımlar için seçtiğiniz işlemcinin neslinin sonunda U ibaresi varsa bu yeterli olacaktır. Oyuncularda ise H Q ibareli işlemci seçmeleri tamamen tercih meselesi olmalıdır. Profesyoneller ise işlemci sizin can damarınızdır. Bütçe yettiği takdirde i yedinin sekizinci nesil ve daha sonrasını, özellikle de H Q ibareli bir işlemcisi sizin için mükemmel bir seçenek. Sıradaki maddemiz ise ekran kartı. Ekran kartı görüntü kalitesini belirler. Oyun oynarken ya da üç boyutlu bir tasarım yaparken bunun önemini çok iyi anlarsınız. Ekran kartı tarafında Nvidia ve A M D olmak üzere iki farklı seçeneğe sahipsiniz. Her ikisini de tercih edebilirsiniz fakat oyuncular için ise yazılım uyumundan dolayı genelde Nvidia'yı tercih ederler. Genel kullanımlar için ise olay tamamen ekran kartının harici olmamasına dayalıdır. Ekran kartı anakartla tümleşik olan bir laptop bile işinizi rahatlıkla görebilecektir. Oyuncularda ise ekran kartı sizin can damarınız. Bütçeniz yettikçe ekran kartına abanmanızı tavsiye ederim. Profesyonellerde ise zorlayıcı grafik tasarımını yapmıyorsanız şayet Nvidia'nın G T X dokuz yüz kırk M modeli bir hayli işinizi görecektir. Günlük kullanımlar için minimum dört gigabayt RAM sizin için hayli yeterli olacaktır. Oyuncularda ise en az sekiz gigabaytlık bir RAM tercih etmelisiniz. sekiz gigabayt ya da üzeri bütçeniz ne kadar yeterse o kadar ilave etme seçeneğine sahip olabilirsiniz. Profesyoneller en az sekiz gigabayt RAM tercih edebilirsiniz fakat on altı gigabaytlık bir laptopta işinizi gayet iyi görecektir. Alacağınız laptopun ekranı I P S panel olursa işinizi rahatlıkla görecektir. Görüntü ve renkler daha canlı olacaktır. Aynı zamanda diğer panel tiplerine göre daha az parlama yapar. Laptopta H D M I ve en az üç adet U S B girişi bulunması her zaman avantajlıdır. Dokunmatik ekran bir laptop çok daha fazla enerji tüketecektir. Çok lazım değilse tercih edilmemeli. Bluetooth ve Firewire desteği olan laptoplar dosya transferlerinde çok daha fazla yapanlar için tercih edilmeli. Laptop alırken nelere dikkat etmeli, neler yapmalı en ince detaylarına kadar anlatmaya çalıştım. Bu rehberin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.